Hayat bazen ardı ardına gelen fırtınalar gibidir. Tam artık bitti dediğin anda yeni bir dalga vurur kıyılarına. Yorulduğunu hissedersin, gücünün tükendiğini ve insanlar sana tek bir kelime söyler. Sabret. Peki ama nedir bu sabır? Sadece susup beklemek mi? Çaresizce boyun eğmek mi? Kur'an bize bambaşka bir kapı aralıyor. Rabbimiz, ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç buyuruyor. Dikkat ettin mi? Ayet, çaresizce bekleyin demiyor. Yardım isteyin diyor. Çünkü sabır pasif bir bekleyiş değil, aktif bir direniştir. En zor anda bile onun yardımının geleceğini bilerek duruşunu bozmamaktır. Yusuf'un kuyudaki karanlığa rağmen umudunu yitirmemesi, Yakup'un evlat acısıyla yanarken bile bana düşen güzel bir sabırdır. Yusuf on sekiz demesidir. Sabır acıyı hissetmemek değildir. Acıya rağmen yola devam etme gücüdür. Allah, andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Bakara yüz elli beş derken aslında bir sır veriyor. Bu dünya bir imtihan sahnesi ve sabır bu sahnedeki en parlak rolümüzdür. Belki şu an bir sınavdasın. Belki bir yakınınla, belki sağlığınla, belki de rızkınla sınanıyorsun. Unutma, o fırtınanın ortasında yalnız değilsin. Sabrın senin en sessiz duandır, en güçlü direnişindir ve Allah sabredenlerle beraberdir. Bu sadece küçük bir pencereydi. Kur'an'daki sabır hazinesini kendi gözlerinle görmek istemez misin? Şimdi Kur'an'ı aç ve ayetlerini anlayarak kendin oku. Orada seni bekleyen müjdeleri gör.